Sokaklarında bunları tartışacak, çözüm önerilerini sunacakken tutsak bulunuyorlar. Bu hükümetin, bu ülkenin halklarına, siyasetçisine reva gördüğü bu. Oysa biz biliyoruz ki tüm bunlar muhalefeti baskı altına almak, sesini kısmak, muhalif güçlerle halkın buluşmasını engellemek için bir faşizm politikasıdır. Halkların Demokratik Partisi olarak tüm arkadaşlarımızı, sadece parti üyelerimizi, yöneticilerimizi değil, tüm muhalif güçleri, haksız gerekçelerle zindanlarda tutulan bütün yoldaşlarımızı, yurttaşlarımızı savunmaya, onların sözünü, onların fikirlerini buralarda haykırmaya devam edeceğiz. Umarız bugün bu mahkeme bu yanlış kararlardan vazgeçecek, arkadaşımızın tahliyesine karar verecek, yoldaşımız da fikirlerini özgürce dillendirecek, faaliyetine devam edecek. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak bu yaklaşımları kınıyor, yargının ve hükümetin bu davranışlardan vazgeçmesini kendilerine öneriyoruz.